İran'daki bu seçimler çok çok olağanüstü bir seçim. Şimdi e, belki bilmeyenler vardır, ben hatırlatayım. Birçoğu sanıyor ki şimdi İran'da ilk e, bir Türk e, Cumhurbaşkanı adayı oluyor ama öyle değil aslında. Hemen devrimden sonra bin dokuz yüz yetmiş dokuzda ilk e, İran'ın ilk Cumhurbaşkanı bir Türktür. E, Hemedanlı e, Beni Sedr. Ancak Beni Sedr'in zamanında bir e, İran'ın anayasası e, yazıldı. İran'ın anayasasında Türklerin varlığı inkar edildi. Azınlık statüsü böyle verilmedi. E, bir azınlık var anayasada ama o sadece e, din e, ve mezhep azınlıkları nezerde tutuyor. O da daha çok Ermenileri, daha çok, daha doğrusu. E, Ermeniler çok az olsalar da onların kendi e, dillerinde okulları, e, dini merasimleri falan e, yerine getiriliyor. Ama Türkler İran'da e, İran nüfusunun yani e, doksan milyonun yarısını veya yarısından çoğunu oluştursa da İran'da Türklerin e, kendi ana dillerinde bir tane okul yok. Ve devrimden sonra e, bırakın bir okulu, kendi dilimizde yazıp okuma, yani bir satır yeterdi ki bir satır siz Türkçe yazın, e, ağır cezalara çarptırılıyordu insanlarımız. E, o yüzden e, Türkçe tamamıyla yasaktı. seksen, seksen bir, seksen iki, üçte en karanlık e, zamanları yaşadık. Gerçekten de Türkçe, insanlar cesaret edip Türkçe böyle konuşamıyordu. Ve bunlar ne zaman oldu? Bunlar bir e, Türk soylu Cumhurbaşkanı döneminde oldu. E, Pezeşkiyan'ın şimdi birinci e, dörde oy getirmesi Farsları çok ürkütmüş. Fars e, ve İran milliyetçiliğini diyelim. İran milliyetçiliğini çok ürkütmüş. E, kötünün kötüsünü böyle Pezeşkiyan'a şimdi tercih ediyorlar. Gerçekten yani hani e, ne olursa olsun Pezeşkiyan seçilmesin diye. Neden? E, Türktür. E, ve bu Türklerin özgüvenini yükseltecek, sonunda e, İran'ı bölecek. Böyle bir e, söylentiler var ortada. Ben izliyorum, e, geliyor içeriden de dışarıdan da görüntüler, videolar gönderiyorlar, e, konuşmalar yapıyorlar. Ne olursa olsun Pezeşkiyan'ın çıkmaması gerekir diye e, bir kitle de var. Ancak kalırsa şimdi evet e, bir taraftan da İran'ın e, Molla hükümetine, daha doğrusu İran İslam hükümetine yorgun bir halkı var. Bunlardan özellikle ha, e, kadınlar Pezeşkiyan'ı evet e, tercih ediyor ve Pezeşkiyan'ı, oylarını Pezeşkiyan'dan yana kullanıyorlar. Çünkü Pezeşkiyan sadece burada ben Türk'üm e, ve Türklüğümle onur duyuyorum demiyor. Aynı zamanda kadın haklarını da savunuyor. E, ekonomiyi değiştirmeye bir çabası var. Dış politikasını değiştirmek istiyor ve İran halkı da kesinlikle şu an yorgun, yani izole olmaktan çıkmak istiyor, boykotlardan çıkmak istiyor. E, Kadınlar özellikle özgürlüklerini istiyorlar. O yüzden e, bir bakıma evet ve bir bakıma da yok, hayır. Şimdi ikinci turda bir e, şey olabilir. O da dediğimiz gibi hani Fars milliyetçileri veya İran milliyetçileri e, kötünün de kötüsü olsun diye birleşebilirler. Ama yine de eğer sahtekarlık olmasa Pezeşkiyan e, kazanabilir diye düşünüyorum. İran'ın içerisinde Hizbullah'ın, hani biliyorsunuz e, İran'ın e, kurduğu bir Hizbullah var. O daha çok İran'ın dışında Lübnan, Suriye, e, Yemen, e, Irak, bunlarda daha çok bunlar çalışıyor. İran içerisinde Hizbullah o kadar güçlü değil. E, devrim muhafizleri var İran'ın içerisinde. Onlar böyle şu an e, e, duruma e, bıkmış durumdalar. Şimdi İran halkı kesinlikle İsrail'le savaş e, istemiyor. E, bunu hem Güney Azerbaycan hem Güney Azerbaycan'ın dışarısında e, İran'ın başka e, bölgelerinde de, eyalet ve eyaletlerinde de isteyen yoktur. Savaşa karşılar. E, ancak İran şimdi Pezeşkiyan kazansa e, hani daha Türklerin güçlenmesini istemediği için veya Pezeşkiyan reformlarını hayata geçiremediği, geçiremesin diye e, bir e, dış savaşı başlatabilir. E, dışarıdan e, Hizbullah İsrail'e saldırabilir ve İran içerisinden de ona e, belli bir e, ölçümde bunlar yardım veya destek e, edebilirler. Ancak İran'ın halkına geldiğinde İran halkı yok, hayır, bu savaşı desteklemeyecektir ve arkasında durmayacaktır. Bu e, savaş sadece İran e, Molla rejiminin e, daha doğrusu ömrünü, hükümetini biraz daha uzatabilir.